Karşımda Xiaomi Pad yedi var ve bugün size klavye panosunu nasıl açıp kullanabileceğinizi göstermek istiyorum. Öncelikle klavyenizi açın ve üst kısmında bulunan pano simgesine tıklayın. Ardından sağ üst köşedeki bu anahtarı kullanarak panoyu etkinleştirin ve sol üstteki OK sayesinde geri dönün. Şimdi herhangi bir metni kopyalayın veya kesin ve yapıştırmak için klavyenizin üst kısmında çıkan metne tıklayın. Daha sonra yapıştırmak için panoya tıklayın ve buradan metninize dokunun. Sabitlenmesini istiyorsanız üzerine basılı tutun ve iğne simgesini kullanın. Aynı şekilde sabitlemeyi kaldırabilirsiniz. Ondan kurtulmak için üzerine basılı tutun ve gecikmeli seçeneğine dokunun. Panoyu tamamen devre dışı bırakmak için yine aynı anahtarı kullanın. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.